Tabii ki damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Biz Tarsus'ta bütün kesimlerin belediye başkanı olacağımızın sözünü vermiştik. Dezavantajlı gruplarımızın da belediye başkanıyız. En çok da onların belediye başkanıyız. Hayat onlarla paylaşınca daha güzel. Ben Tarsus Belediye Başkanı olarak bu geçireceğimiz dört yıllık süreç içerisinde engelli vatandaşlarımızın, dezavantajlı gruplarımızın sorunlarına merhem olmaya çalışacağım. Engelsiz bir Tarsus yaratmak için el birliğiyle çalışacağız. Yaptım oldu zihniyetiyle değil, tam tersine ortak akılla işlerimizi çözeceğiz. Bugün de bu etkinliğe destek veren Mersin Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Kaymakamımıza, platformumuzun bütün değerli üyelerine, çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlerideki süreçlerde onları engelsiz bir Tarsus yaratacağımızın sözünü veriyorum.